Çoğu insan kilosunu korumakta zorlanır. Oysa kilo vermek aynı kiloda kalmaktan çok daha zordur. Mesela arabanın yağını değiştirmenin güçlükleri vardır belki ama nihayetinde arabanızın motorunu değiştirmenizin zorluğunun yanında bunun lafı bile olmaz. Bakın bir örnek daha vereyim size. Evi boyamak zor olabilir ama boyanmadığı için çürüyen ahşap aksamları değiştirmek evi boyamaktan kat be kat daha zordur. Merhaba, ben Uğur Çağlar. Senin gibi güzel ve bilmek, öğrenmek adına araştıran beyinler için bilgimi paylaştığım motivasyon podcastleri hazırlıyorum. Bu hafta yirmi üçüncü bölümdeyiz ve bu haftanın konusu ihtiyat ve hazırlık. Başlangıçta saydığım örneklere istinaden ne yazık ki bir yandan başarı isterken hali hazırda sahip olduğumuz şeyleri korumakta zorlanırız. Ancak sürekli ihtiyatlı olmanın karşılığı eninde sonunda alınır. Hayatta sahip olduğunuz şeyleri korumak için biraz zaman ve emek harcadığınızda gelecekte karşınıza çıkacak fırsatlardan da çok daha iyi yararlanabilirsiniz. Sürekli tetikte olmadığınız takdirde pas ve çürüme daima kapıdadır. Bunların hayatınızı çalmalarına izin vermeyin. Zamanında yapmanız gerekeni yaptığınızda hayat size çok daha az bedel ödetir. Bugün elinizde olanın kıymetini bilin. Bir gün ona ihtiyacınız olabilir. Maddi varlıklarınız, sağlığınız, ilişkileriniz, becerileriniz, bilginiz. Çürümeye terk etmek niyetinde değilseniz şayet, bunların hepsi sürekli tetikte olmanızı gerektirir. Yeni başarıların peşine düşmek kadar heyecan verici olmasa da başarılı bir hayat için ihtiyat da bir o kadar önemlidir. Geminizin bakımını ihmal etmeyin ki rüzgar elverişli olduğunda ve karşınıza bir hazine adası çıktığında derhal oraya doğru yelken açabilirsiniz. Hayatta fırsattan bol bir şey yoktur. Her gün her insana yapmayı, olmayı ve yaratmayı arzuladığı her neyse onu gerçekleştirebilmesi için sayısız fırsatlar sunar. Oysa çok az insan yoluna çıkan bu fırsatlardan yararlanır.
Diğerleri ise istemediklerinden değil, yapamadıklarından harekete geçmezler. Çünkü yeterli hazırlıkları yoktur. Genellikle çok başarılı insanlara bakarız ve onların başarılarının doğru zamanda doğru yerde olmaktan kaynaklandığı sonucunu çıkarırız. Bu doğru olmakla birlikte aslında onları o noktaya taşıyan tesadüfi bir fırsat değildir. Öncelikle karşılarına çıkan fırsatı görmelerine ve sonra da onu en iyi şekilde değerlendirmelerine yardımı dokunan şey hazırlıktır. Hazırlık genellikle ne çok eğlenceli ne de heyecan vericidir. Kısa vadede gayet tek düze ve zevksiz bir süreç olabilir ancak kesinlikle gereklidir. Başarıyı tatmak istiyorsanız kendinizi disipline sokmak, becerilerinizi geliştirmek, bilginizi arttırmak, yeni kişisel bağlantılar kurmak ve başarınız için altyapı çalışmaları yapmak zorundasınız. Kendinizi hazırladığınızda daima doğru zamanda doğru yerde olursunuz. En anlamsız yükler kendi üretimimiz olanlardır. Günü yaşar, gelecekte doğacak sonuçları göz ardı ederiz. Çok fazla yemek yer, çok az egzersiz yapar, vücutlarımızı türlü kimyasallarla doldururuz. İpin ucunu kaçırır, yakalamakta da aciz kalırız. Kestirmeleri severiz. Sonuçta bütün bunları birikir ve bizi aşağılara çeker. Yani son birkaç bölümdür anlattığım gibi konfor bizi çürütür. Ancak içine düştüğünüz durum her ne olursa olsun ondan çıkabilme gücüne sahipsiniz, bunu unutmayın. Umut daima vardır. Sizin o karmaşanın içine sürükleyen tutku ve enerji aynı şekilde oradan dışarı çıkmanızı sağlayacaktır. Her şey neye odaklandığınıza bağlı. Odak noktanız bir sonraki sigara mı yoksa bir sonraki yüzyıl mı? Hayat bundan çok daha fazlası olabilir. Yaşamanın yolu kolay yolu seçmek değildir. Emek, bağlılık, disiplin bunlar kendi kendilerinin ödülüdür. Sizin işiniz harika bir hayatı tüketmek değil, onu siz yaratacaksınız. Hiçbir şeyin kestirmesi yoktur çünkü çaba doyumun ta kendisidir. Hemen şimdi sadece yapmaya karar vererek ve kendi hayatınızda ve başkalarının hayatında fark yaratmak için taahhütte bulunarak kendinizi de yaktığınız yüklerden kurtulmanız mümkün. Her günün her bir dakikasına emek verin. Hayat buna değer. Değerli dostum, bu haftada sana kısa anlatımlarımın sonuna geldik. Şayet bu video hoşuna gittiyse e zaten beğenmiş, hatta kanalıma abone olmuş ve bir sonraki videodan da haberdar olmak için zili açmışsındır. Haftan güzel geçsin.